Goalball Cast'ten herkese merhaba. Ben Hilmi Uslu.
Ben Burak Çukalar.
Burak kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk Hilmi'ciğim.
Nasılsın, iyi misin?
İyi hamdolsun. Maçları takip ediyoruz heyecanla. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, bizzat ben de birebir takip ediyorum. Özellikle kız takımlarını.
Evet, Kocaeli'nde yerinde takip ediyorsun.
Aynen. Ee, o şekilde devam ediyor. Bugün seninle e, bugünkü oynanan kadınlardaki yarı final mücadelelerini ve yarınki final mücadelesiyle ilgili düşüncelerini almak isterim öncelikle. Ee, kadınlarda e, yarı final, iki tane yarı final mücadelesi oynandı bugün. E, Pamukkale ile Yeditepe.
Evet.
Pamukkale Belediyesi on bire bir gibi net bir skorla Yeditepe'yi yendi.
Evet.
Diğeri de e, Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü ile Genç Osman Gazi Görme Engelliler Spor Kulübü arasında oldu. E, burada da aynı şekilde Çankaya'nın on farklı galibiyetiyle, Çankaya'nın rahat bir galibiyetiyle tamamlandı. Ve yarınki finalin adı Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü ile Pamukkale'si Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü oldu.
Evet.
E, üçüncülük, dördüncülük maçı ise Genç Osman Gazi Görme Engelliler Spor Kulübü ile Yeditepe Görme Engelliler Spor Kulübü oldu. Bu maçlarla ve yarınki oynanacak final ve üçüncülük, dördüncülük maçları ile ilgili neler söylemek istersin?
Evet. Yani e, Çankaya Belediyesi'nin finale bir adım daha yakın olduğunu düşünüyorduk zaten. Ama Pamukkale e, Belediyesi ile Yeditepe arasındaki mücadelenin biraz çekişmeli olmasını bekliyorduk. Pamukkale'nin gençleri biraz maçta ağır bastı anlaşılan. E, final maçında bakalım, e, heyecanla bekliyoruz. Üçüncü maçı da bence yine kıran kırana geçecektir diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı, keyifle bekleyeceğiz bakalım.
Aynı şekilde ben de yarın e, keyifle bu maçları bekleyeceğim.
Sen zaten final maçını anlatacaksın herhalde.
Evet, final maçında Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'nün Facebook sayfasından anlatacağım.
Evet.
İzlemek isteyenleri de oraya beklerim.
Evet. İnşallah izleyeceğiz kardeşim.
Çok sağ olasın. Ee, erkeklerde de bugün beyaz ve kırmızı grup olmak üzere bu gruplarda çeyrek final, yarı final ve final mücadeleleri tamamlandı.
Evet.
Bu sonuçlara göre de yarınki yarı final e, eşleşmeleri de belli oldu. İsterseniz, evet.
Evet, yarın yarı final ve final mücadeleleri oynanacak aslında. Orada bir e, biraz garabet diyebileceğimiz bir durum var.
Hı hı.
Onu konuşuruz birazdan.
Tamam, hiç e, şey değil. Ama istersen beyaz grup çeyrek final maçlarından başlayayım ben.
Evet, çeyrek finale konuşalım önce istersen sonuçları verirsen.
E, ilk maç e, Yeditepe on bir, e, Çankırı Gençlik ve Gençlik Hizmetleri bir.
Evet.
E, ikinci maç, e, günün maçı, e, maç sonucu Kocaeli on bir, Kayseri bir.
Evet.
Üçüncü maç Bağımsız yedi, Samsun beş, Samsun Görme Engelliler.
Evet.
E, ve çeyrek finalin dördüncü son maçı e, Çanakkale Engelliler Derneği ve Spor Kulübü on üç, e, Karahisar Kalesi üç. Bu gruptaki çeyrek final sonuçları, maç sonuçları bu şekilde.
Evet, burada
Bunlarla ilgili yorumlarını alalım kardeşim.
bur, burada üç üç maç zaten teknik bitti.
Aynen.
Ama gerçekten Samsun bağımsız maçı inanılmaz.
Bu turnuvada teknik biten çok maç oldu ya. İki maçtan bir tanesi neredeyse teknik bitiyor. Ben daha böyle bir şey görmedim golbolde.
Ya bu tur için normal. Ama bir sonraki turda tabii daha çekişmeli maçlar oldu. Birazdan konuşacağız. Burada bağımsız GES'le Samge'nin maçı gerçekten çok çekişmeli geçti. Maçı da izledim. Çok da keyifliydi. Samge maça iyi başladı aslında. iki sıfır öne geçti. Ee, daha sonra iki bir gitti ilk yarı. Samge maçın başında bir gol buldu. Gol gürültü sebebiyle iptal edildi. Orada maçı belki koparma şansı doğabilirdi. Sonra bağımsız GESK öne geçti. Sonra Samge tekrardan e, öne geçti zannediyorum beş üç. Daha sonra bağımsız GESK e, gerçekten maç ağırlığını koydu ve e, kazanmayı başardı. Zannediyorum yedi beş bitmişti.
Hı hı.
Gerçekten çok çekişmeli bir maçtı. Samge için biraz talihsiz e, bir mağlubiyet oldu. Zira Samge'nin şöyle bir durumu var. Zannediyorum iki bin on sekiz yılında Samge avarajla üçüncü ligden Yükselme ligine düşmüştü. dördüncü ligin kurulduğu bir senede. Daha sonra hep zor kurallar çekti ve sürekli çeyrek final turunda iki bin on dokuzda, iki bin yirmi birde, iki bin, şimdi iki bin yirmi ikide elendi.
Evet.
Biraz talihsiz bir süreç geçiriyor diyebiliriz Samge için.
Teşekkür ediyoruz. Bu e, ve bu sonuçlarla oluşan yarı final eşleşmeleri ve sonuçları da şu şekilde gerçekleşti. E, Yeditepe on iki, e, Kocaeli iki, Bağımsız on bir, Çanakkale Engelliler bir.
Burada da ben Kocaeli'ni gerçekten beğendim. Maçın belli bir kısmına kadar Yeditepe ile gerçekten kıran kırana mücadele oldu. Yeditepe maçın belli bir kısmından sonra koparmayı başardı maçı. Ee, Kocaeli ev sahibi e, şut anlamında yeterli karşılığı veremedi. Yeditepe'nin şut, e, gerçekten şut gücü çok yüksek. Belki de yükselme grubundaki şut gücü en yüksek takım diyebiliriz Yeditepe için. Diğer tarafta da ben Çanakkale'nin bağımsız GESK'i zorlayabileceğini düşünüyordum. Ama bağımsız GESK orada rahat bir galibiyet almayı başardı.
Bu sonuçlardan sonra da final mücadelesi Yeditepe Bağımsız arasında oldu. Bu mücadeleyi de Yeditepe beş dört kazandı.
Ya bu, bu maç da yine çekişmeye sahne oldu. Gayet kıran kırana bir mücadele oldu. Ama benim şöyle bir düşüncem var. Çok gereksiz bir karşılaşmaydı. Birincisi e, takımlar bir günde üçüncü maçlarını yaptılar.
Bugün.
Yani e, dört günde toplam dokuz maç yapmış olacak yarı finale kalan bir takım. Buradaki maçın e, tek mantığı diğer taraftan gelen e, yenilen yine finalde kaybeden takımla yarı final maçını yarın yapması. Yani burada bu maçın yarı final maçı olma durumu olabilirdi. Ya da direkt diğer taraftan birisiyle eşleşip yarı final oynanabilirdi. Yani gereksiz bir fazladan maç oldu. Bence oyuncular da burada gerçekten çok yoruldular diye düşünüyorum.
Maalesef e, ben de o konuda biraz ya bir grubun birincisi oluyorsun sen tekrar yarı final maçı oynuyorsun. Bence e, onun hakkı direkt final. İki tarafın birincisi.
Evet, Yedi, Yeditepe müthiş bir mücadele verdi. Şampiyon oldum diye seviniyor.
Ya zaten e, yayın, aynen yayın öncesinde konuşmuştuk seninle.
Yarın yarın mesela üst çıkamama şansı var.
Söylediğinde şaşırdım ben de. Gruptan çık e, bir üst lige çıktık diye sevinirken yarın dediğin gibi belki dördüncü olarak çıkamayacak.
E, tabii. Tabii psikolojik olarak da zor bir süreç. Fenerbahçe'nin şampiyona sevinmesi gibi olabilir yani.
Evet, evet, benim de aklıma geldi. <laughs>
<laughs>
Bir ara bizim ligimizde şey de yapılmıştı futbol liginde. Playoff turları yapılmıştı. Son kalan dört takım kendi aralarında bir maç yapıp değişik bir şey olmuştu. Lig, ligden sonra.
Ya bur burada bak o, o da olabilir. O yine mantıklı olur. Yani dörtlü bir şampiyonluk grubu yapılsa yani bu maçın bir anlamı olur. Ama şu anda sadece rakibini seçiyorsun buradan.
Hı.
Ya ben olsam ya niye bu kadar bu maçı zorlayayım ki? Zaten mesela diğer taraftan gelsen ha Yeditepe olmuş, ha bağımsız GESK olmuş. Zaten ikisi de birbirine çok denk güçler. Ya bir günde üçüncü maçı yapıp yorulacağıma kendimi yarınki yarı final maçına saklarım mesela ben olsam.
Valla ben üç tane antrenman maçı yapamıyorum. Adamlara helal olsun. üç tane çıkıyorlar. Resmi maç yapıyorlar.
Yani maç, yani Allah'tan sekiz dakika niye oynattıkları <laughs> belli oldu. Bir de on iki dakikadan oynansa herhalde sahadan bayağı bir ambulans adam götürebilirdi diye düşünüyorum.
Evet. Ee, o konuda da şöyle söyleyeyim. Ambulans yok kardeşim.
<laughs> Doğru.
<laughs> Artık biz götürdük yani.
Sa- sağlıkçı var mıdır dersin?
Sağlıkçı e, bayanlarda bir defa gördüğüm gibi oldu ama e, hatta bir tane Genç Osman Gazi'nin bir tane canlı yayını izliyordum maçını.
Evet.
Akşam e, maçları genelde kontrol ediyorum. Kontrol ediyorum derken bakıyorum, merak ediyorum nasıl olmuş nasıl olmamış diye. Hakem sağlıkçı arıyor sahada. Sağlıkçı yok.
<laughs> Bir kedi gördüm sanki.
Onun gibi bir şey yok. <laughs>
<laughs> Yani gerçekten biraz Allah korusun.
Ya ama aslında e, inşallah erkekler salonunda vardır. Günlük üç maç çıkartıyorsun. Bir sürü takım var. E, yani sağlık.
Yani kardeşim e, dört gün üç salonda on saat maç yaparsın. Ama sadece bir an sağlıkçıya ihtiyaç duyarsın. O an bulamadığında her şey mahvolabilir. Biz gülüyoruz ama Allah korusun, yani çok önemli bir konu aslında. Biraz da bu konunun üzerine düşülmesi lazım.
Elbette.
Her an kenarda durması lazım. Çünkü e, izliyorsun, oyuncular efor sarf ediyor ve antrenmansız olduklarından bahsediyoruz zaten. Yani dili kaçabilir, nefesi kesilebilir, kalbinde Allah korusun bir sıkıntı olabilir. Yani bu anlamda sağlıkçının her an saha kenarında hazır bulunması lazım aslında.
O konuyla ilgili hatırlıyorsan e, Antalya'da bir özel turnuva yapılmıştı uluslararası.
Evet.
Mesela ambulansımız yoktu, hatırlıyorsun değil mi? Öyle bir hadise yaşandı. Bir tane hangi takım oyuncusuydu tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Dili boğazına kaçtı.
Cez Cezayir'in orta oyuncusu diyorlardı galiba, değil mi?
Evet, Cezayir'in orta oyuncusu. Orada ambulans ambulans yok. E, tutuyor. Ukrayna'nın sağlıkçısı mıydı? Doktoru muydu?
Evet.
Müdahale ediyordu.
Evet.
Bence böyle şeylerin değil ki uluslararası bir turnuvada hiçbir yerde yaşanmaması lazım. Yani sağlık her zaman en önünde tutulması lazım.
Evet, Allah korusun, çok önemli bir mevzu. Buradan da bu konuya değinmemiz bence önemli oldu. İyi oldu.
Bence de. E, Zaten e, bu konuda Görme Engelliler Sporcu Birliği biraz e, işin farkına varmış durumda.
Evet.
Çünkü herkes sporun içinden gelen kişiler. Şu an aktif olarak spor yapmayan aramızda kimse yok.
Evet.
Sağlıkın ne kadar önemli bir e, noktada bulunduğunu, yani e, bu biraz şey olmayacak ama burada bizden daha iyi bilecek kişi yok. Ne oradaki yönetici, ne oradaki antrenör, ne oradaki hakem. Yani, yani ben kendimi bazen o tür sakatlananların ya da e, talihsiz bir olay yaşayanların yerine koyuyorum kendimi.
Evet.
Yani Allah göstermesin diyorum ya, çok berbat bir durum.
Hı hı. Tabii, tabii. Yani inşallah bu konu dediğin gibi üzerine düşünüp kafa yorduğumuz bir konu. Ambulans bulunamayabilir imkanlar dahilinde. Çünkü ciddi bütçe gerektirebilir. Zaten ambulans gelir yani, o önemli değil. Önemli olan ilk müdahaleyi yapacak sağlıkçının o anda hazır bulunması, saniyeler içinde o acil müdahaleyi yapabilmesi yani.
Diyerek e, kırmızı grup çeyrek final eşleşmeleriyle başlayayım istersen.
Evet.
<clears throat> Kırmızı grupta e, çeyrek final eşleşmeleri ve sonuçları da şu şekilde oldu Burak. E, Başkent e, on bir, Turget Isparta dört,
Evet.
Çukurova e, dokuz, Gaziantep Görbir dört, Malatya e, sıfır, Selçuklu on, E, Samsun bin dokuz yüz on dokuz yedi, Uşak dört.
Ya burada e, ben Gaziantep Gölbir Çukurova maçını takip ettim. Çukurova'nın ağır basacağını düşünüyorduk. Gaziantep maça çok iyi başladı aslında. üç öndeydi bir an baktığında. Sonradan Çukurova e, geriden gelip kazanmayı başardı. yedi dörde getirdi. O maç gayet çekişmeli geçti. E, bu eşleşmelerde belki de en güzel, en sürprize açık maçlardan birisi izlenimini verdi. Onun dışında diğer eşleşmelerde favoriler aşağı yukarı kazandı diyebiliriz.
Bunlara göre, bu sonuçlara göre yarı finalde ise şöyle oldu. Başkent yedi, e, e, Çukurova Görme Engelliler sıfır.
Yok, Çukurova yedi, Başkent sıfır.
E, şu an bu federasyon sitesinden okuyordum ama ben Başkent yedi, Çukurova sıfır yazmışım.
Yok, yok, yok. Çuk- Çukurova yedi sıfır yendi Başkent'i.
Yanlış olmuş galiba.
Maçı izledim.
Hı hı. Tamam.
Hatta şöyle o maçı da konuşalım yeri gelmişken.
Tabii ki.
Çukurova gerçekten e, etkili bir savunma yaptı. Aslında Başkent de çok etkili savunma yaptı. Ve maçın ilk yarısı bir sıfır bitti. Yani iki takım e, şutlar da kötü değildi bu arada. Güzel şutlar da vardı. E, iyi bir savunmayla uzun süre bir sıfır gitti. iki sıfır, üç sıfır gitti. Ama maçın son kısmına doğru Çukurova Başkent'i kırmayı başardı ve farkı açtı. Hatta son saniyelerde bir penaltı da oldu. Diklan yaptılar. Yani maçın sonuna rahat girmeyi başardı ama oyunu kazanması o kadar kolay olmadı. Çok çekişmeli geçti oyunun son bölümüne kadar.
Ee, günün ikinci yarı finali ise Selçuklu altı, Samsun bin dokuz yüz on dokuz üç şeklinde sonuçlanmış.
Yani evet, bu, bu maçta izlediğim kadarıyla e, aslında takımların böyle <laughs> izlediğim zaman bu maçta böyle keyif aşırı almadım. Adamlar yorulmuş, hani şu topu karşıya bir gönderelim gibi. Süre bitmeden oynuyorlarmış gibi geldi.
Günde üç maç yap da seni de göreyim biraz.
Nasıl? Nasıl?
Günlük üç maç yap da göreyim seni.
<laughs> Ben kesinlikle kaldıramıyorum. Günde iki maçı bile kaldıramıyorum ki ben.
Keyif mi, al keyif mi alıyorsun? O sana zulüm mü geliyor o maç?
Ya o, o hissiyatı aldım ben yani. O biraz <laughs> biraz kötüydü.
Ha, ne oluyorsa olsun Allah'ın belası. Git top dergisine mi atıyorlardı?
<laughs> Şu top bir gitse. Bu arada yükselmede ben bunu yaşamış bir insanım. Yani o kadar yoruluyorsun ki maçın sonu geliyor. Aslında bir sene çalışıyorsun ama ya diyorsun artık yapacak bir şey yok. Topa yatamıyorsun. Atış yapamıyorsun falan. O artık beyne oksijen gitmiyor biraz. Ee, düşünceler farklı bir yere eğiliyor yani. Maçtan sonra maçtan çıkınca da bu söylüyorsun Allah ben ne yaptım. Bu maçı kazanmam lazımdı falan. <laughs> Ama iş işte geçmiş oluyor tabii.
Buradaki final maçı ise Selçuklu on bir, Çukurova yedi şeklinde sonuçlandı. Burak.
Ya burada da Selçuklu iyi başladı finale. Ama dediğimiz gibi bence çok anlamsız bir maç. Tabii iki takım da mücadelesini verdi. Çukurova gerçekten geriden gelip öne geçmeye çalıştı. Farkı da ikiye üçe kadar düşürdü. Ama Selçuklu tekrardan ona izin vermedi. Son hani son düzlükte atletler hızlanır ya.
Hı hı.
Selçuklu o Çukurova'nın deparına karşılık vermeyi başardı. Ee, burada da Selçuklu haklı bir galibiyet aldı.
Şimdi bu sonuçlara göre, beyaz ve kırmızı gruplardaki sonuçlara göre yarın şöyle mi olur? Ben e, cidden tam anlayamadım. Sana anlatayım. Beyaz grubun birincisiyle kırmızı grubun ikincisi.
Hı hı. Evet, yani Yeditepe ile Çukurova yarı final maçı yapıyor.
Tamam. Aynen. Yeditepe ile Çukurova. Diğer tarafta da bağımsız da Selçuklu.
Evet, Selçuklu'yla bağımsız da e, yine e, yarı final maçı yapıyor. Bu maçların ikisi de yan, yanılmıyorsam sekiz buçukta e, aynı saatte başlayacak. E, Çukurova Yeditepe'ye konuk gidiyor gibi olacak. Yeditepe'nin oynadığı sahada oynayacak. Bağımsız da Selçuklu'ya konuk gidecek. Selçuklu'nun oynadığı sahada oynayacak diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam.
Evet, şu an bakıyorum. Saatleri ikisi sekiz buçuk olarak görünüyor.
Öyle biliyorum. Evet, öyle biliyorum.
Galipleri final, mağlupleri de üçüncülük, dördüncülük maçına çıkacaklar ve yarın e, Yükselme Lig müsabakaları iki bin yirmi iki yılı tamamlamış olacak.
Aynen öyle. Evet. Ya burada benim gözlemim şut gücü dediğim gibi Yeditepe'nin şut gücü çok yüksek. E, Çukurova finalde o savunma performansını gösteremedi ama yarı finalde gerçekten başkenti kilitledi yani. Başkentli oyuncular artık gol atmak için her şeyi yaptılar. E, tabii direkten dönen bir penaltıları falan da oldu başkentin oyun bir sıfır devam ederken maçın kırılma anlarından birisiydi. Ben Çukurova'nın savunmasıyla Yeditepe'nin şutunun çok keyifli bir maça sahne olabileceğini düşünüyorum. İki farklı kutupta oyun oynayan takımın hani müthiş mücadelesi olacaktır. Yine bağımsız Selçuklu maçı da keyifli olacaktır. Bağımsız hani biraz dengeli bir takım şut ve savunma anlamında. Selçuklu da öyle. Hani birbirine benzer aşağı yukarı iki takımın maçı olacak o da.
Bugünkü yorumların için de sana çok teşekkür ediyoruz. Yarınki final, üçüncülük, dördüncülük, yarı final, final, üçüncülük, dördüncülük e, maçlarından sonra ve ayrıyeten bir de turnuvanın genel durumu ile ilgili bir değerlendirme yapalım yine seninle.
Ben teşekkür ederim.
Gördüğün eksikler, güzellikler nelerdi?
İnşallah kardeşim.
Ne yapılsa daha güzel olabilirdi?
Hı hı.
Şunu hiç düşünmemiştik, bizler dahi düşünülmüş, çok güzel olmuş dediğimiz bir şeyler varsa
Hı hı.
konuşalım, edelim ve bu seneki e, yükselme lig müsabakalarını da bu şekilde kapatalım istersen.
Evet kardeşim, inşallah bakalım.
O zaman yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Sizleri de yarın akşam tekrar bekliyorum.